Merhabalar, bu eğitimde Solid Edge montaj ortamında patlatma görüntülerinin nasıl oluşturulduğunu öğreneceğiz. Solid Edge'de patlatma görüntüleri Tools tabında E R A Environs grubunun içerisinde E R A komutuyla yapılmaktadır. E R A komutuna girdiğimizde şu şekilde bir Explode Render Animate grubunda olduğumuzu belirten ve bu şekilde bir menüyle karşımıza geliyor ve Home tabı, yeni bir Home tabı oluşturuluyor. Explode grubunda patlatma grubu oluşturmuş oluyor. Auto Explode'la e, daha önceden burada e, bu montaja çeşitli ilişkiler, parçaların birbirleriyle olan montaj ilişkileri tanımlanmış. Daha önce ilişkileri tanımlanan parçalara Auto Explode'la patlatmalar ekleyebiliriz. Auto Explode butonu seçip patlat demem yeterli. Ee, Unexplode'la bu patlatmayı tekrar geri alabiliriz. Auto Explode komutunda Top Level Assembly deyip e, OK verdiğimizde şurada Explode Automatic Explode Options kısmında e, civataları da patlatmak istiyorsa Bind All as Sub-Assemblies, bütün e, alt montajlarla birlikte patlat komutunu girmemiz yeterli. Gördüğünüz gibi civatalar da patlatılmış oluyor. Finish ve Cancel'da çıkıyorum. Bunlara birkaç editleme yapmak için e, Reposition'la, örneğin bu pozisyonları değiştirmek için şuradaki parçayla yer değiştirsin istiyorum. Bu şekilde değiştirebilirim. Veya benzer şekilde bu parça buradaki e, top cap isimli parçanın altına geçmesini istiyorsam parçaları seçip tıklamam yeterli. Yine drag component'le parçaları sürükleyebiliriz. Burada e, sadece seçtiğim parçayı taşı veya e, dependent, yani bağlı olan, ilişkili olan bütün parçaları taşı diyebilirim. Örneğin e, move dependent parts seçiliyken burada yine parçayı taşıyabilirim. X, Y, Z yönüne göre e, döndürebilirim. Bir eksene göre veya bir plana göre taşıyabilirim. Örneğin bir eksene göre taşımak için parçayı seçip sağ klikle onayladığımda parçayı Z yönünde veya Y yönünde belli bir mesafede taşıyabilirim. Yine sağ klikle onay veriyorum taşıdıktan sonra. Move Selected Parts dediği tek bir parçayı taşımak için şekildeki gibi tek bir parçayı seçip taşıyabiliriz belli bir yönde.
Yine bir parçanın yerini Explode'la değiştirebilirim. Örneğin bu parça şu parçaya bağlantılı olmasını istiyorsam parçayı seçtim sağ klikle. Hangi parçaya göre taşıyacağım? Bağlı olacağı parçayı seçiyorum ve bu parçanın şu yüzüne göre hangi yönde patlatılmasını istiyorum. Bu yönde mesafesine girip Explode dediğimde bu parçayı buraya taşıyıp bununla bağlantılı hale getirmiş oluyorum. Yine şu parçayı reposition veya drag component ile bu parçayı tek bir parça halinde Y yönünde taşımak istiyorum. Az önce ilişki verdiğim için kendiyle olan ilişkili parça da taşınacaktır. Sağ klik kabul ediyorum. Yalnızca bu civatayı da taşımak istiyorum. Yukarıya doğru belli bir mesafede bıraktım. Solid Edge bu taşımalara otomatik olarak konfigürasyonları atıyor. Explode patlatılmış bir konfigürasyondur artık. Kendim de new patlatılmış diyerek yeni isimde bir konfigürasyon, aynı konfigürasyonu oluşturabilirim. Apply dediğimde bu şekilde patlatılmışın konfigürasyonunu karşıma getiriyor. Bu konfigürasyona bir animasyon eklemek için Animation Editor kısmına tıklamam yeterli. Yeni bir animasyon oluşturmak için New Animation. Buradan animasyona bir isim veriyorum. Patlatma animasyonu. Kaç saniye sürecek? sekiz saniye sürsün. OK ile onay verdim. Şu butona minimize, maksimize butonudur. Patlatma görüntüsü ekleyeceğim için Explosion kısmını seçip patlatmadan e, Edit Definition ile az önce belirlediğim patlatılmış konfigürasyonu ekliyorum. Ve OK ile bütün patlatmaları burada e, zaman çizelgemize eklemiş oluyor. Örneğin bunları izlemek için bu şekilde patlatmaları tek tek izleyebiliyorum. Yine bu patlatmayı hem döndürüp e, patlatmayı tekrar montaj haline getirmesini istiyorsam kamera eklemem lazım. Edit Definition.
Döndürmenin yönünü buradan saat yönü veya saat yönünün tersine göre belirleyebiliriz. Saat yönünün tersine göre bir ön izleme izleyebiliriz. Bu şekilde bir ön izlemeyle yeterli olacaktır. Finish dediğimde kamera yolunu da buraya eklemiş oluyor. Yine bütün editlemeleri hangi obje ise ilişkili olduğu objeyi tutup çekmem, çekiştirmem yeterlidir. Bütün editlemeleri de bu şekilde yapıyoruz. Başlatıyorum animasyonu. Bu şekilde saat yönünün tersine dönerek bir montaj oluşturuyor. Şuradaki zaman çizelgesinde unsurum seçili kaldığı için bunlar sarı renkte görünüyor. Boşluğa tıkladığımda ondan kurtulacağım. Tekrar geri alıp animasyonumu yeniden başlatıyorum. Animasyonumuz hazır hale geliyor. Bu görüntüyü sevmezsek değiştirebiliriz. Ee, Save Animation kısmından animasyonu kaydedebiliriz. Delete Animation'la animasyonu kaldırabiliriz. Close E R A ile de e, bu patlatma ortamından çıkmış oluyoruz.